Bir, iki. Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda bir, bir tanıdığımız var. Evet, bir tanıdığımız var bugün yanımda. Birlikte müzik yapacağız sizler için.
Başlayalım.
Başlayalım bence. Bakalım beğenecek misiniz? Beğenirseniz like atın. Kanalda abone olun.
Bir, iki, üç. Görmezdim önümü görmezdim.
Bilmezdim, okudum yıllarca hep okudum. Okumaktan boynumu büktüm, yoruldum. Bilmezdim adını bilmezdim, aradım her şehirde aradım. Koştum dere tepe açtım dolaştım. Ne uğruna, ne uğruna.
Neyse geç.
Herkes köşesini kapmış iyi ama ben nasıl büyük adam olacağım? Bir tek seni bana çok gördü dünya. İyiler bu savaşı kaybetmiş, peki ben nasıl büyük adam olacağım? Kötü olmak seni geri getirir mi acaba? Sevmezdim okulu sevmezdim, okudum yıllarca hep okudum. Okumaktan boynumu büktüm, yoruldum. Bilmezdim oyunu bilmezdim, denedim her şekilde denedim.
Le olmadı
Zaten yenildim. Kimin uğruna, ne uğruna. Ben nasıl büyük adam olacağım? Ben nasıl büyük adam olacağım? Ben nasıl büyük adam olacağım?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.